Evet, Galatasaray sol bek için Angelino ve Rafael Guerreiro ismi geçiyor. Taner Karaman yönetici olsa hangisini alırdı diye sormuş izleyicimiz.
Guerreiro dışında bir şey çok da düşünmezdim diye düşünüyorum. Yani öyle ifade edebilirim. Bilmiyorum Murat sen ne dersin ama Guerreiro konusunda da biraz daha farklı alıcıları var gibi gözüküyor Guerreiro'nun.
Yani ben de Guerreiro'dan yana kullanırdım seçimimi ama oyuncunun şu anda Galatasaray'a gelme ihtimali yok gibi duruyor. Onu da söylemiş olalım. Yani şu an gündemden çıktı bile diyebiliriz neredeyse.
Evet, biraz düşük bir durum. Düşük bir ihtimal.
Evet.
Zor bir transfer.
Evet, Özgür Bey tam bir böyle Galatasaraylı düşüncesiyle şampiyonluk işi bitti. Aylarca sevinecek değiliz. Hemen kampanya başlatıp Icardi'nin bonservisi için ne yapabiliriz? Biz bize yeteriz demiş. Yani
Zaten rakam bu arada çok böyle uçuk kaçık bir rakam değil. 10 milyon.
evet.
Yani
Diagne'den ucuz abi, onu söyleyeyim.
Evet, Diagne'den daha az. Yani bunu Galatasaray verebilir zaten. Galatasaray zaten 10 milyonun ikisini Sevilla'nın şampiyonluğu sayesinde aldı. Kaldı 8.
Evet.
Elindeki asetlere bak şimdi. Boya için görüşüyorsun 20 milyon euro üstü bir rakamla. Kerem Aktürkoğlu bu arada. Kerem için de bir 20 milyon euro üstü bir teklifin geldiği bilgisi var.
Nelson.
Gelelim Nelson keza 25 milyon euro. Torreira keza aynı şekilde. Yani zaten elde o 10 milyon euroyu kat ve kat kazandırabilecek bir değer Galatasaray'da oluşmuş durumda. Bence transferdeki başka başarı da bu Murat. Başka bir başarı da bu. Şimdi Marcao'yu getiriyorsun, satıyorsun.
Evet.
Para kazanıyorsun. Nelson'u getiriyorsun, piyasası oluşuyor. Torreira'yı alıyorsun sezon başında piyasası oluşuyor. Boya'yı getiriyorsun. Fransa U21 milli takımına seçildi Boya. Bak mükemmel bir şey bu bu arada. Bak Fransa'nın U21 takımına seçilmesi Boya'nın mükemmel bir iş. O takımı canlı izledim. Pardon, U20'sini izledim.
Evet. Çok acayip.
Yani bizim Süper Ligimizde açık ara yaparlar yani şampiyonlukta.
Çok acayip. Bir kere fiziksel üstünlükleri çok farklı.
Fransa'nın U12'sini de izledim Murat. Fransa U12 takımını izlemiştim. Vakti zamanında Mercedes Cup vardı İzmir'de. Fransa U12 takımı gelir bizim ligimizde ilk 5'e oynar.
Evet.
Çocukların boyları, postları zaten hepsi 1.70'ten başlıyor minimum. O 1.70'lik boylarıyla öyle futbol oynuyorlar ki ve o çocukların büyük bir bölümü zaten belli bir seviyenin üstünde şu anda. Her biri bakıyorsun 50 milyon eurolar, 100 milyon eurolara satılmış durumdalar. Hakikaten de Fransa U21 milli takımına Boey'nin seçilmesi çok kıymetlidir ve Boey'nin değerini katlar. Bak, katlar.
Kesinlikle.
Yani şu an Boey için Galatasaray 20 milyon euro pazarlığı yapıyorsa o değer yukarıya çıkar diye düşünüyorum.
Ya bu arada çok yakın zamanda Fransa A takımına da seçilme ihtimali olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü önceki dönemlerde de bu aslında gündeme geliyordu ve Sacha Boey'in yanlış hatırlamıyorsam Kamerun vatandaşlığı da vardı ve Kamerun'u da bundan dolayı reddettiğini de biliyoruz. Oranın milli takım formasını da giymemişti.
Hemen sana detayı paylaşayım. Boya ile alakalı Murat. İzleyenlerle de paylaşayım aynı zamanda. Biliyorsun yeni menajerlik şirketini değiştirdi.
Evet.
İngiliz şirketiyle anlaştı. 2000 doğumlu, 22 yaşında. U21 milli takımına seçildi. Brighton, Arsenal daha önce istedi bu oyuncuyu Galatasaray'dayken. Sağ bek, sol bek derken şeyine bakmaya çalışıyorum. Milli takım geçmişine de aynı zamanda. Yani 1.15 milyon euroya, yani 1.1 milyon euroya bu transferi yapmak Galatasaray için çok büyük bir değerdir. Çok büyük bir kazanımdır. Fransa U17'de oynadı. U18'de oynadı. U20'de oynadı. Şimdi Fransa U21'e seçildi. Muhtemeldir ki bu çizgisinde devam ederse Fransa A milli takımı da seçilir gibi gözüküyor. Şu %100 Premier Lig görürse Fransa A milli takımına gitmesi 6 ay sürer.
Kesinlikle.
6 ay sürer.
Şöyle, ben şimdi detayı, o Kamerun detayını buldum. Kamerun cephesinden girişimler oluyor Sacha Boey için ama oyuncu Fransa'yı beklediği için Kamerun'u reddediyor. Bunu da söylemiş olalım.
Çok çok akıllıca bir durum.
Evet.
Çünkü zaten kapıyı aralamış durumda.
Evet, şimdi izleyicimiz Icardi'nin durumu netleşti demişsiniz, açıklar mısınız demiş. Icardi'nin durumu netleşti değil de bonservisi belli oldu demiştik biz. Bonservis konusunda yayınımızda konuştuk. 10 milyon euro Paris Saint-Germain'in talebi ki zaten yani bonservis konusunda anlaşma durumu çok da uzak değil. Burada biraz da Icardi tarafının maaş problemi var. O da çözülürse Icardi Galatasaray forması giyecek gibi duruyor. Onu da söylemiş olalım. Bu arada abi Torreira ile alakalı taraftarda gerçekten böyle bir endişe var. Hani Torreira satılırsa orada problem yaşarız düşüncesi var. İşte Felipe Melo ve Fernando örneklerinde veriyor taraftar.
Yani Torreira satılmayacaktır. Yani Galatasaray şu anda çünkü merkezinde Oliveira iyi bir oyuncu ama kesicilik noktasında bir Torreira değil. Daha çok oyunu kuran rolde. Bu yüzden de Torreira'yı elden kaçırmak Şampiyonlar Ligi'ne veda etmeye kadar gidebilir. Bu riski almayacaktır Galatasaray. Zaten arkada Nelson gitti gidiyor durumunda. Hem Nelson'u hem Torreira'yı hem Boey'i satarsanız o savunmayı şöyle düşünsün izleyenlerimiz, bu savunmanın sağ bloğunu sabote etmiş olacaksınız. Yani Kazımcan, Oliveira, Abdülkadir duracak. Sen sağ tarafta Boey'i sattın, Torreira'yı sattın, Nelson'u sattın. Zaten böyle bir riske Galatasaray.
Bu arada ön taraftaki Rashica'nın da durumu belli değil henüz.
O da belli değil. Biraz daha evet, yani Galatasaray yönetimi sevgili izleyenler zaten şu anda Boey ile Nelson'u aynı anda satmanın risklerini masaya yatırırken üstüne bir de Torreira'yı satma ihtimalleri yok.
Sağ taraf komple değişmiş olacak.
Yani burada bu üçlüden bir ya da ikisi %100 gidecek. 3'e çıkmayacak bu oran.
Evet, şimdi Fatih Bey Paris Saint-Germain için 10-15 milyon euro çerez parası demiş. 25'ten aşağı bırakmazlar demiş ama Icardi'nin bir yıllık sözleşmesi var. Yani bir yıl olduğundan dolayı da bonservis konusunda onlar da biraz rakamı aşağıya çekecekler. Bu da işte 10 milyon euro civarında olacak diyebiliriz.
Messi'nin akıbeti neydi Murat? Messi'nin akıbeti en son hala devam ediyor PSG'de.
Yani devam ediyor abi ama ayrılacak gibi duruyor.
Teklifler
Barcelona bir yandan Messi'yi alabilmek için sürekli oyuncu çıkarıyor elinden. İşte en son Jordi Alba'yla yollar ayrıldı. Busquets de zaten yollar ayrıldı. Pique zaten daha öncesinde bırakmıştı. Yani çok önemli bir maaş bütçesi yaratmaya çalışıyorlar ki ben de bunların hepsinin yani Messi için olduğunu düşünüyorum. Onlar da zaten bunu tam olarak açıklamasalar da hani geçtiğimiz hatta günlerde Messi'nin çocukları için Barcelona'da okul baktığı haberleri bile çıkmıştı. Yani klasiktir bu tabii ama bu haberler bile çıktı.
Ama şöyle, Messi Icardi'yi PSG'de istemiyor.
Evet.
Arjantin milli takımda da istemediği için Arjantin milli takımda seçilmemişti Icardi. O yüzden Messi şu anda sözleşmeli PSG'nin oyuncusu olduğu sürece Icardi zaten yolları ayıracak. Yani PSG biraz da bu yönden de bakıyor. Adamı bir yere satmaları gerekiyor.
Evet.
Sözleşmesinin sonunda bir yıl kalmış bir oyuncu olduğu için de burada 10 milyon euro cazip geliyor PSG. Evet, çerez parası gibi gelebilir. İzleyenimizin dediğine katılıyorum. Ama adama bir ihtiyaçları yok kadroda. Var mı sence Icardi ihtiyaçları? Yok. Mevcut düzen.
Yani ihtiyaç yok. Bir de tabii sözleşme bitiyor abi. Hani bittiği için de mecburen elden çıkartmak durumundalar.
Aynen öyle. Yani şu anda ihtiyaçları yok ve bu kadroda 10 milyon euro kazanmak iyidir ve oyuncunun da gidebileceği bir kulüp var. Oyuncu da orayı istiyor.
Şunu da ekleyeyim. Yeni sezonda Icardi'nin hani Paris Saint-Germain forması giymesi Galatasaray forması giymesinden daha düşük ihtimal. Ya bunu ben çok net söyleyebilirim.
Katılıyorum. Okan Buruk tarih yazmaya devam ediyor diye bir haber var. Nedir bu? Murat, onu söyleyeyim. Ligde futbolcu olarak 7, teknik direktör olarak ise 2 şampiyonluk yaşayan Okan Buruk toplamda 9 kupa ile bu alanda zirveye çıktı. Çok iyi bir iş. Galatasaray tarihinde Hamza Hamzaoğlu'ndan sonra hem oyuncu hem de hoca olarak şampiyonluğa ulaşan ikinci isim oldu. Okan Buruk ayrıca 3 farklı takımla şampiyonluk yaşayan Mustafa Denizli'nin ardından 2 farklı takımla mutlu sona ulaşan ilk yerli oyuncu çalıştırıcı oldu. Bu arada bence genç yaşta bunu yaptı. Yani daha kariyerinin önünde 10-15 yıl var ve Okan Buruk 3.
Kesinlikle.
bir takımla bir şampiyonluk yaşar mı bilmiyorum ama rotası belki de şampiyonluk yaşayabileceği bir takıma gider ve 3'ü de elde edebilir, bilmiyoruz. Ama Fatih Terim'in yaptığı duruşu sergileyip sadece Galatasaray'da kalmayı da tercih edebilir Türkiye sınırlarında.
Yani Okan Buruk için bence abi şöyle bir durum var. Hani zaten Galatasaray'da yine uzun bir süre kalacak gibi duruyor. En azından birkaç sezon daha kalacak.